Sayfa 322. Birinci soru. Yanda iki adet eş pembe küp ile oluşturulan yapı ile birer mavi ve turuncu küp ile oluşturulan yapının yükseklikleri birbirine eşitmiş, yani 40. Turuncu küpün bir ayrıt uzunluğu 10. Bir mavi ile bir pembe küpün içerisinde boşluk kalmayacak şekilde turuncu küpler yerleştiriliyor. Bunun için en fazla kaç tane turuncu küp gereklidir? Evet, buradaki 10'du arkadaşlar. Evet, burası 20, 20, 20, aynı şekilde 20. Buraya gelelim. Yine aynı şekilde 20, 30, 30. Mavinin hacmine bakalım arkadaşlar. Hemen 30 çarpı 30 çarpı 30. Ne oldu arkadaşlar? 27.000 santimetre küp oldu. Buradaki pembeye bakalım. 20 çarpı 20 çarpı 20. Burası da 8000 santimetre küp oldu. 8000. Turuncu 10 çarpı 10 çarpı 10. Burası da 1000 santimetre küp oldu. Mavi 27.000 olduğu için 27.000 bölü 1000. Maviye 27 tane gereklidir. Pembe ise arkadaşlar 8000 bölü 1000. O da 8 tane gereklidir. Buraya 27, buraya 8. X'in toplamı arkadaşlar 27 artı 8, en az 35 tane gereklidir. İkinci soru. Görseldeki ayrıt uzunlukları 12, 12 ve 28 cm olan eş kare prizmalar. Ayrıt uzunlukları 1,2, 1,2 ve 56 cm olan kare prizma biçimindeki kutuya boşluk kalmadan doldurulmuş. Buna göre sığacak kare prizmayı bize soruyor. Dikkat ederseniz burası metre arkadaşlar. Burası da santimetre. Burayı santimetreye çevirdiğimiz zaman 56 çarpı 120 çarpı 120. Burası ne olur? 806.400 santimetre küp. Burasının hacmi. Geldik buraya arkadaşlar. 12 çarpı 12 çarpı 28, 4032 santimetre küp. Ben buradaki 806.400 bölü 4032, buraya da 200 tane sığar. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru. Şekildeki pembe küpün hacmi 1 metreküp.
Mavi küpün hacmi 216 desimetre küp, sarı küpün hacmi 8000 santimetre küp. İç içe olan bu küpler çıkartılıyor ve kapakları ikinci şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre ikinci şekildeki A ile B noktanın arasındaki mesafeyi soruyor. Pembe küp 1 metre küpse arkadaşlar, bir kenarı pembe küpün bir kenarı 1 metre yani 100 santimetredir. Mavi küp 216 desimetre küpse bir kenarı 6 desimetre yani 60 santimetredir. Sarı ise 8000 santimetre küp ise bir kenarı, özür diliyorum, hacmi 8000 ise bir kenarı 20'dir arkadaşlar. 20 çarpı 20 çarpı 20. 3 tane 0 ekliyoruz. Evet, 20 santimetredir. Burada hacmi diyor. Bunu gözden kaçırmayalım. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Bunların kapaklarının A ile B'nin arasındaki mesafe. A ile B'nin arasındaki mesafe buradaki A'nın uzunluğu, yani pembenin uzunluğu, mavinin uzunluğu ve sarının uzunluğu eklememiz lazım. Burası 100'dü. 100, 60 ve 20'yi topladığımız zaman cevabımız 180 santimetre çıkıyor. Sayfa 323, iki tane görsel verilmiş. Eş birim küpler oluşturan küp biçimindeki sarı, mavi ve turuncu renkli birinci görseldeki yapılar ikinci görseldeki gibi dizilmiştir. Sarı yapının bir ayrıtın uzunluğu 40 santimetre olduğuna göre hep buradaki her bir arkadaşlar 10, 10, 10, 10 olacaktır. Sarı yapının hacmi tahminen kaç desimetre küptür? Evet, buradaki hacmi arkadaşlar sarınınki 40 çarpı 40 çarpı 40, 64.000 santimetre küp. Maviye bakalım. Bu da 30 çarpı 30 çarpı 30, 27.000 santimetre küp. Ve turuncuya bakalım. 40 çarpı 40 çarpı 40, bu da yine 64.000 santimetre küp. Sarı yapı ile mavi yapının hacimler arasındaki fark 64.000'den 27.000 çıkartalım. Buraya 64.000 eksi 27.000. Cevabımız 37.000 Santimetre küp. C'de ise sarı, mavi ve turuncu yapıların toplamını soruyor. Buradaki hepsini toplayalım. 64.000 artı 27.000 artı tekrar 64.000. Hepsini toplayalım. Ne eşittir? 155.000 santimetre küp. Bunu metreküpe çevirelim. 0,155 metre küp. Beşinci soru. Eş birim küpler oluşturan aşağıdaki dikdörtgenler prizmaların hangisinin hacmi diğerinden farklıdır? 3, 3, 3, 3 çarpı 3 çarpı 3, 27. Buraya bakalım. 2, 4, 3, 4 çarpı 3 çarpı 2. Cevabımız 24. C ile D'ye bakalım. 2 çarpı 2 çarpı 6, 64. Buraya bakalım. Burası 3, burası 2, burası 4. 3 çarpı 2 çarpı 4, 2, 3, 6, 24. Burası 24 arkadaşlar. Yanlış yazdık. 2 çarpı 2 çarpı 6, 24. 64 yazmışım yanlışlıkla. 24, 24, 24 farklı olan 27 ile A şıkkı. Sayfa 331 ile devam edelim. 7 litre 7000 mililitre, 12 litre 1200 santilitre, 13 litre 13.000 mililitre, 17 mililitre 1,7, 43 santilitre 430 mililitre, 27 santilitre 270 mililitre, 1250 125 santilitre, 3748 ise 37,48 litre. Sayfa 332 ikinci soru. Aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır? A'ya bakalım arkadaşlar. 0,01 santilitre, 0,1001 değil arkadaşlar. Burada 1 0 eksik, 0,0001 litre olması gerekiyor. Yanlış olan A şıkkı. 3'e bakalım. 1 litre eksi 1 mililitre işleminin sonucu nedir? 1 litre neye eşit arkadaşlar? 1000 mililitreydi. 1000 eksi 1 999 mililitre. Dördüncü soru. Görseldeki birinci kapta 0,3, ikinci kapta 40 santilitre sıvı bulunmaktadır. İki kaptaki sıvı miktarının toplamını soruyor. Bunu santilitreye çevirdiğimiz zaman 30 yapar. 40 da burası var. Sıvı miktarının toplamını soruyor arkadaşlar. 40 artı 30 70 santilitre. Bunu mililitreye çevirelim. Çevirdiğimiz zaman cevabımız 700 olacaktır. Beşinci soru. Yandaki Dönüşüm tablosunda numaralanmış yerleri dolduralım. Evet, 18 litre, 18 bin litre, 21 bin litre, burası 21 litre yapar. 36 litre de 36 bin yapar. Şimdi de mililitreyi santilitreye çevirmeye bakalım. 18 bin mililitre 1800 bir sıfır azaltıyoruz. Burada bir sıfır azaltıyoruz. Yine bir sıfır azalttık. 6. soru. Ayrıt uzunlukları 2, 3 ve 8 desimetre olan dikdörtgen prizması biçimindeki kap tamamen suyla doluyormuş. Buna göre kabın içinde kaç litre su vardır? Evet, bunun hacmine önce bakalım. 2 çarpı 3 çarpı 8, 6, 48 desimetre küp. Bunu litreye çevirdiğimiz zaman 48 litre yapar. 7. soru. Aşağıdaki dönüşümleri yapalım. 5 litre 17 santilitre. 5 litre 500 santilitre yapar. 17 de burada var. 500 artı 17 517. 3 litre mililitre için 3000 yapar. 3000 artı 45 santilitreyi de mililitreye çevirdiğiniz zaman 450 yapar. 3000 ile 450'yi topladık. 3450 mililitre. Buraya bakalım. 15 santilitreyi mililitreye çevirdiğimiz zaman 150. 3 mililitre de burada var. 153. 8 litre 8000. 10 da burada var. 8010. Sayfa 333 8. soru. Ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgen prizması biçimindeki kabın yarısı suyla doluyormuş. Buna göre kabın içinde kaç litre su vardır? Önce biz hacminin tamamını bulalım. Sonra yarısını bulduğumuz zaman sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. 150 santimetre, bunu desimetreye çevirelim. Burası 15 desimetre, 10 desimetre, 20 desimetre yapar. Yani 15 çarpı 10 çarpı 20. Burası ne oldu? 3000 desimetre küp. O da 3000 litre yapar. Yarısı dediği için 3000 bölü 2 1500 litre suyumuz var. 9. soru. Ayrıt uzunlukları 5, 10 ve 20 cm olan dikdörtgen prizması biçimindeki meyve suyu kutusu meyve suyu ile doldur. Buna göre 3 litrelik boş bir sürahi tamamen doldurmak için kaç pakete ihtiyacımız var? 5 çarpı 10 çarpı 20 1000 santimetre küp. 1000 santimetre küp de 1 desimetre küpe yani 1 litreye eşittir. 3 litrelik boş bir sürahi doldurmak için arkadaşlar 3 bölü 1 3 kutu meyve suyuna ihtiyacımız var. 10. soru, 4 farklı miktarda satışa çıkartılan bir içeceğin miktarları ve fiyatları yanlarına verilmiştir. Bu her bir üründen ikişer tane alan bir kişi aldıkları için ne kadar öder? İkişer tane diyor arkadaşlar. İkişer litre diyor. Burada 200 mililitre dediği için arkadaşlar 1 litrede 5 tane 200 vardır. 2 litrede 2000 bölü 200 10. Bundan 10 tane alır. İkinciye bakalım arkadaşlar. 400 olduğu için bundan 5 tane alır. 1000 mililitre olduğu için 2 tane alır. Bundan da 1 tane alır. 10 çarpı 2,5 25 lira. 5 çarpı 3,5 17,5 lira. 2 çarpı 8 16 lira. 1 çarpı 10 10 lira. Topladık hepsini 68,5 Türk lirası öder. 11. Boş bir bardak 24 santilitre sıvı ile tamamen dolmaktadır. Bu bardak 1200 mililitrelik bir sürahi en az kaç seferde doldurur? Evet, 1200 mililitre 120 santilitre yapar. O zaman 120 bölü 24 yaptığımız zaman 5 defa dolar. 12. soru. Bazı ayrı uzunlukları verilen dikdörtgen prizması biçimindeki su deposu boş haldeyken 280 litre su alıyormuş. Buna göre su deposunun yüksekliği kaç metredir? Santimetredir, özür diliyorum. Burası santimetre olarak verilmiş. 280 litreyi desimetre küpe çevirelim. 280 desimetre küp. 8 ile 5 çarpıyor arkadaşlar. Taban alalım. 40. 40 litrem 280 olduğu için hemen düzeltiyorum. 280 bölü 40 7 desimetre. Bunu da santimetreye çevirdiğimiz zaman 700 santimetre olur. Sayfa 334. Aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. 5 desimetre küp 5 litre doğru. Santimetre küp santilitre olduğu için 1 0 sildik doğru. Metreküp litre olduğu için arkadaşlar doğru. 2400 santimetre küp 2,4 litre olacak. Burası yanlış. 2. Buradaki dönüşümleri yapalım. 18.000 mililitre. Hemen altına geçtim. 240 santilitre. 6 litre. Santilitreyi litreye çevirelim. 0,25 mililitre dediği için 8,5 desilitre arkadaşlar.
Ve burası 380 mililitre yapar. Üçüncü soru, yandaki eş yüksekliğe sahip kare prizma biçimindeki depolar 6 eş parça ayrılmıştır. İkinci depodaki 4 eş parça su ile doludur. Bu su ayrıt uzunlukları 80 cm, 80 cm ve 120 cm olan kare prizma biçimindeki boş depoya doldurulduğunda 6 eş parçadan biri doluyor. Buna göre ikinci deponun tamamı kaç litredir? Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 varsa 120 bölü 6 hepsi 20 santimetredir. Yani 2 desimetredir. 2, 2, 2, 2, 2 desimetredir. Burası 80 santimetre değil, 8 desimetre. Burası 8 desimetre. Burası da 12 desimetredir. O zaman 8 çarpı 8 çarpı 12'den 768 desimetre küp yani litreye eşittir. Evet, ikinci depoya bakalım. Buradaki bir parçası şöyle yapalım. 2, 8, 8'de 8 çarpı 8 çarpı 2, 64, 128 litre. 2, 2, 2, 2. Burası ne yaptı? Şöyle 8. Evet, bu 4 parça 128 litre ise şuradan düzelttim arkadaşlar. 128 bölü 4 32 litre. Tamamı 6 çarpı 3 çarpı 2'den 192 litre. 768'in üzerine 192 ekliyorum. Burası 960 litre olur. Dördüncü soru, görseldeki ayrıt uzunlukları 50 cm, 50 cm ve 20 cm olan dikdörtgen prizması biçimindeki akvaryumun 3'te 2'si su ile doluymuş. Desimetreye çevirdik. 3 desimetre, 5 desimetre, 2 desimetre. 3 çarpı 5 çarpı 2, 2 kere 5 10, 30 desimetre küp yani 30 litreye eşit. Bu tamamı doluyken 2 hacmi arkadaşlar. 30 çarpı 30'un 3'te 2'si nedir? 20 litredir. 30 eksi 20 eşittir 10 litre daha lazım.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.